Şimdi sizleri oyunla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Şaban, Ş- Şaban, Şaban neredesin Şaban? Şaban!
Ne?
Ya gelsene Şa- Şaban! Şa- Ş- nerede bu adam? Şa, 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 ha, gel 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 buraya gel.
Aha, ha.
E, gel. Ba- Bak Şaban, bu evdeki süt kardeşini çok seviyorum, beğeniyorum biliyorsun. Onunla tanışmak için de seninle yer değiştiriyoruz, tamam mı?
Nasıl yani?
Ya yani, yani sen ben oluyorsun, ben de sen oluyorum.
Ben sen olunca sen ne oluyorsun?
Ben kimim?
Bölüğün aşçısı Ramazan.
Ee, demek ki sen ben olunca sen aşçıbaşı Ramazan oluyorsun.
Peki o zaman sen kim oluyorsun?
E, ben de senin yerine geçiyorum, Er Şaban oluyorum. Yani sen ben oluyorsun, ben sen oluyorum. Şaban Ramazan oluyor, Ramazan Şaban oluyor.
Ya biz kaç kişiyiz?
E, iki kişiyiz.
E burada dört kişi var.
O, olur mu sen ben Şaban Ramazan?
Aa, peki bunlar kim?
E, unut onları, onlar onlar yaşamıyor.
Ölü mü?
Ya öyle değil, tamam, onlar onlar dekor dekor.
Ha, dekor.
Ha, ha şimdi bak, e, sen sen ben Şaban Ram- Ramazan, ona onları boş ver, sen ben Şaban Ramazan.
Bu ben miyim?
Ha, sensin.
Vah vah, ben ne hale gelmişim, ufalmışım.
Ya o, o mesela mesela.
Ne, bir de mesela mı var?
Ha?
Yo, ben oynamıyorum, çok karıştı her şey.
Ya o karışan bir şey yok, gel buraya, Allah Allah. Şimdi sen aşçıbaşı Ramazan'sın, ben de Er Şaban, tamam mı?
Tamam, ben kimim ya?
Hadi. Puh.
Oo, burada mıydınız? Gel bakayım süt oğlum. Ne oluyor? Ben süt oğlumu çağırıyorum. Siz salak mısınız? Hanginiz benim süt oğlum?
Ben.
Ben, işte ben değil miyim Ram Ramazan?
Ha, tabii o komutanım.
Ya. <laughs>
Ha, o zaman sen de aşçıbaşı Ramazansın.
Sen, öyle değil misin?
Öyle mi?
Hadi. Hı, hı.
Öyleyim tabii.
Hele şükür anlayabildin. Ya kız kardeşin dün aşçıya izin vermiş. Ben de şimdi hizmetçiye izin verdim. Evde yemek yapacak adam kalmadı. Kim yapacak yemeği?
Hı.
Kim yapacak komutanım?
Ben yapsam yer misin?
İyi yemek yapar mısınız komutanım?
Alay mı ediyorsun lan? Sen aşçıbaşı Ramazan değil misin?
Ben aşçıbaşı Ramazan mıyım?
Tabii oğlum. Yemeği sen pişireceksin. Ben öyle fazla bir şey yemem.
Tamam, zeytin ekmek size yeter.
Olur mu lan?
Olmaz lan. Şey yapayım ben. Ne yapayım?
Omlet yap bana. Nasıl yaparsın bakayım omleti?
Ben omleti omlet gibi yaparım komutanım.
Alay etme lan!
Ne malzeme kullanacaksın?
Taş, kireç, kum, çakıl, beton, harç.
Oğlum yemekhane mi yapıyorsun, yemek mi? Söyle, omleti neyle yaparsın? O ne o?
Bu ne bu?
Tavuk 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 tavuk.
Tavuk, tavuk.
Tavuğun omlette ne işi var?
Denetlemeye gelmiş komutanım.
O ne o?
Bu ne bu?
Yumurta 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 yumurta.
Yumurta komutanım.
Aferin. Yumurtayı ne yaparsın? O ne?
Ne yapıyorum?
Kır lan kır kır kır.
Yumurtayı kırıyorum.
Yumurtayı kırınca ne yaparsın?
Bakkala gider sağlam bir yumurta alırım.
Öyle değil oğlum. Yumurtayı nereye kırarsın?
Büyükçe bir kazana kırarım.
İki yumurta bir kazana kırılır mı oğlum?
O zaman iki kazana kırarım.
Oğlum şunu sağına kır. Sonra ne yaparsın? Ne yapıyorsun?
Çalkalıyorum komutanım. Evet, yumurtayı çalkalıyorum komutanım.
Aferin, aferin, aferin. Peki içine başka ne koyarsın?
Sever misiniz komutanım?
Neyi?
Tekerlek sever misiniz komutanım?
Ne tekerleği?
Araba tekerleği.
Olur mu?
Traktör tekerleği.
Olur mu?
Nedir lan bu?
Kaçar ulan kaçar kaçar.
Ha, bu kaşar peyniri.
Şu kadarcık kaşar peyniri böyle tarif...
Maydanoz komutanım, dereotu komutanım, hamam otu komutanım.
Yeter! Bir omlet yapacaksın. Ortalığı birbirine kattın. Hadi çabuk kır getir şu yumurtayı.
Olmaz. Emir komuta zincirine göre siz onbaşıya söyleyeceksiniz, onbaşı da bana söyleyecek.
Hmm.
Anladın mı? Hadi kır yumurtayı.
Ulan o yumurta yerine ben senin kafanı kırarım lan. Ne Şaban'ı lan? Ne?